Bugün yine Bitcoin'i konuşacağız, Ethereum'u konuşacağız, haberleri konuşacağız ve dünkü videodan bahsettiklerimden tekrardan konuşacağız arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, videoyu likelamayı ve sosyal medyanızda paylaşmayı sakın unutmayın dostlar. Ayrıca Twitter hesabımı da altta açıklama bölümüne bırakıyorum. Oradan beni takip edebilirsiniz. Evet, başlıyoruz hemen arkadaşlar. Dostlar, dünkü videoda izleyen arkadaşlar bilirler. Panik yapmamanız gerektiğini söyledim. Güzel bir düşüş vardı ama bugün bizi ne karşıladı? Yeşil bir tablo karşıladı arkadaşlar. Alım fırsatlarını değerlendiren arkadaşlar şu anda e, keyfini sürüyordur diye düşünüyorum. Nerede satacağız, nerede kar satışı yapacağız diye düşünüyorlardır. E, pek de hatalı sayılmazlar. Şöyle bir grafiğe bakalım dostlar. Ne yapmışız, ne etmişiz. Evet arkadaşlar, Bitcoin grafiğindeyiz. Dostlar, şöyle saatlik grafikte baktığımız zaman gece iki gibi, tamam mı? Buradan yükselişi koydu. Şurada bir range'imiz oldu. on sekiz elli ile on sekiz dört yüz yedi arasında, yani üç yüz elli dolarlık ortalamayla bir çıkış yaptı bir saatte. Ve arkadaşlar burada bir konsolide oluyor. Buradan beklememiz gereken tek şey şurada belirlediğim range vardı arkadaşlar. Şu alt tarafı, burası da böyle yeşil taraf. E, rakamı da söyleyeyim arkadaşlar. Bazı arkadaşlar telefondan göremiyoruz diyorlar. Evet, rakam da söyleyeyim. En azından bu taraftan görün. on sekiz bin beş yüz altmış on sekiz bin altı yüz range'indeyiz. Dip tarafı da benim için on sekiz bin yüz yirmi üç on sekiz bin yüz yirmi gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şu range'in içindeyiz şu anda. Evet, bu range'in içine kendimizi attık. Bu iyi bir haber. Ee, aynı zamanda altcoin'lerde de çok güzel tepkiler oldu arkadaşlar. Ee, birçok altcoin'de bugün yükseliş yaşandı. Yani neydi arkadaşlar? Dünkü şu düzeltme, tamam mı? Şu şuradaki düşüş, panik satışı yapmamanız gerekiyordu ve ne yaptı? Nereye kadar düştü? Şuradaki kırmızı range'e kadar düştü. Nokta atışı diyebilirim arkadaşlar. Evet, tam şu bölüme düştü. Tam da e, tahmin ettiğimiz gibi şuradan düştü. Böyle yukarıya doğru bir kanal yapıyor şu anda. Evet arkadaşlar, bizim ilk hedefimiz de şurası, az önce belirttiğim seviye. Ondan sonra yani önümüzdeki e, haftadan bahsedeyim arkadaşlar. Yani e, şu anda hafta sonunu çok güzel kapattık. Hafta sonuna doğru geliyor, kapanışa doğru. Yani bugün çok güzel bir cuma günüydü. Şu an cumartesi saatindeyiz ama e, hafta sonunda buralarda şunun üzerine kendini atarsa önümüzdeki hafta böyle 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 yürürüz. Neden olmasın? Neden olmasın? Çünkü çok bekledik. Bayağı bir konsolide oldu. Bayağı bir silkelediler. E, longçuları bir patlattılar, shortçuları bir patlattılar. Piyasayı silkelediler. Yoluna devam edecek mi Bitcoin acaba? Tahminimce yukarıya doğru gidecek arkadaşlar.
E, o yüzden kendi pozisyonlarınızı, trade setup'larınızı yapın, giriş çıkış noktalarınızı ayarlayın. Özellikle şu seviyelere geldiğiniz zaman on sekiz bin altı yüz mesela güzel bir direnç. Buradan tekrardan ufaktan düşüp eğer şu direnci kaybette-, kaybetmezse tekrardan buradan bir alım yapılabilir ve yoluna devam edebilir arkadaşlar. Bunları değerlendirin. Tabi burada konuştuğum hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kararlar size ait arkadaşlar. Ee, aynı zamanda şuna da gelelim. Bakalım Amerikan dolar endeksi ne yapmış bu yükselişte, neler olmuş, neler yaşamışız. Ve evet arkadaşlar, Amerikan dolar endeksinde an itibariyle şu anda doksan doksan sekizdeyiz. Yani doksan birin altıyız. Şurada mavi olarak işaretlediğim bir yer vardı. Biliyorsunuz doksan bir seviyesi bizim için tehlike çanlarının, e, olduğu zamandı. Ama dünkü doğru korelasyonla beraber düşüş de vardı bunda ve bugünkü tepkisini yaptı. Yani, e, arkadaşlar tahminimiz doğru çıktı. Bu konuda ben, e, açıkçası kendi adıma sevinçliyim. Güzel bir analiz, güzel bir tahmin oldu. Dünkü video ile bugünkü video çok güzel birbirine örttü arkadaşlar. Çok güzel örtüştü. O yüzden, e, Amerikan dolar endeksinde de, e, makul seviyedeyiz şu anda. Ve, e, Bitcoin'in yükselmemesi için e, hiçbir sebep göremiyorum açıkçası. E, bir de tabii ki Amerika'daki bu pandemi yardımı da onaylanırsa değmeyin keyfimize. Kripto paraların çoğu, birçoğu roketi takar, aya doğru gider arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar gelelim Ethereum'a. Ethereum'u da bir göz atalım. Ethereum'da neler oluyor? Ethereum ne tepki vermiş? Evet arkadaşlar, dünkü düşüşte şu noktalara kadar gelmişti. Ethereum şuradan bir tepki yaptı. Şöyle, şöyle bir kanal yaptı. Böyle bu şekilde yukarı doğru gidiyor arkadaşlar. Güzel noktadayız şu anda. Benim için biliyorsunuz Ether'de, e, alım satım düşüş yerlerim şurasıydı. Gene tekrardan hatırlatıyorum, beş yüz doların altına şu anda düşecek gibi gözükmüyor. Yani trendimiz hiçbir şekilde bozulmadı. Şöyle devam ediyoruz ve, e, en önemli olan dirençlerden biri de şurası altı yüz otuz, hala masada duruyor arkadaşlar. Ama, ama şu önümüzdeki bir hafta içinde, yani bu hafta sonunu geçeceğiz ve önümüzdeki hafta içinde benim beklentim ne diye sorarsanız arkadaşlar, ben ilk önce şurayı şöyle bir çizgiye atayım. beş yüz yetmiş altı beş yüz seksen seviyesini bir kere burayı bir test etmesini istiyorum arkadaşlar. beş yüz yetmiş altı beş yüz seksen seviyesini test ederse, tamam mı? Bu dirençten ufak bir satış yapılır. Şurada bir ufak bir düzeltme yer. beş yüz yetmiş beş yüz altmışlara kadar şu, şu noktadan da, yani beş yüz altmışlardan da bir daha toplar ve buradan roketi takar gider arkadaşlar. Dediğim seviyeye kadar. Dediğim seviyeyi tekrar söylüyorum. altı yüz otuz dolar arkadaşlar. Her şeyin kopmasını beklediğim nokta. E, tabii bunlar işler eğer yolunda giderse, herhangi bir F U D olmazsa, herhangi bir borsa hacklenmezse, herhangi büyük bir ters bir haber çıkmazsa. Ama şu anda, e, açıkçası dünyadaki haberlere göre, yani oluşumlara göre şu an her şey, bütün şartlar yavaş yavaş oluşmak üzere kriptodaki yükselişler için ve, e, biliyorsunuz ki yıl sonundayız. Yıl sonunu güzel kapatırsak önümüzdeki iki bin yirmi bir yılı, e, kripto yılı olacağına inanıyorum ki ben buna gönülden inanıyorum arkadaşlar. Emin olun siz de bunları gördüğünüz zaman hak vereceksiniz.
Tabii ki ters bir şey olmazsa şu anda grafikler bize her şeyi doğru bir şekilde söylüyor. E, altta da R S I'ye de bakalım. R S I de şu anda e, overbuy durumunda ama dediğim gibi arkadaşlar şu kısımda zaten overbuy durumunda olduğu için şöyle şu kısımda ufak bir düzeltme var. Yani sizi hiçbir şekilde korkutmasın. Şu range'lerin üzerine çıktığımız zaman e, önümüzü hiç kimse tutamaz gibi geliyor bana. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir dostlar. E, benim sevincim dünkü analizimizin doğru bir şekilde tutması. Eğer dün bunları dinleyen olduysa ve bu şekilde kendi hem kendi kararını yapan hem de buradakileri dinleyen arkadaşlar şu anda güzel bir kar elde etti diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve gelelim bugünün en önemli en önemli haberlerinden birine, en önemli oluşumlardan birine. Tabi biliyorsunuz ben sadece Bitcoin ve Ethereum tarafında analiz yapıyorum ve piyasanın genel haberlerini söylüyorum. Çünkü henüz bir altcoin rallisi başlamadı şu anda. Başlamadığı için de çok spesifik olarak altcoin'lerden bahsetmiyorum. Dün sadece bir X L M'den bahsettim. X L M de bugün güzel yükseldi. Ama benim asıl bahsetmek istediğim şey birkaç video önce bahsettiğim, söylediğim X R P'deki airdrop'ta arkadaşlar Spark token vermişlerdi. Yani Spark token vereceklerini söylemişlerdi. Gelelim X R P grafiğine. Evet arkadaşlar, X R P grafiğindeyiz şu anda. Arkadaşlar şöyle bir işaret atayım. Airdrop'un olduğu saat biliyorsunuz saat ikiden sonra borsalarda cüzdanların snapshotlarını aldılar. Ve saat üç gibi airdrop gerçekleşti. Airdrop gerçekleştiği gibi şuradan bir düşüş yaşandı arkadaşlar. Bu sizi korkutmasın. Ondan da şimdi bahsedeceğim. Buradan bir düşüş yaşandı. Tepe noktası neresiymiş airdrop'tan hemen önce? elli sekiz yetmiş yedi yetmiş altı. Arkadaşlar buradan bir düşüş yaşandı. Bu zaten beklediğimiz bir şeydi. Bir önceki videoda da bundan bahsetmiştim. İzlemeyen arkadaşlar varsa mutlaka izlesinler. Videoları hatta sonuna kadar izlesinler. Neden bahsettiğimi çok daha iyi anlayacaklardır. Çünkü bazen böyle bölük parça anlatıyorum. E, parçaları birleştirmeniz lazım. Bu da benim tarzım arkadaşlar. Şimdi e, gelelim X R P'ye tekrardan. Buradaki tepki satışı neden oldu? Genellikle airdroplarda arkadaşlar airdrop'tan önce bir hafta önce, iki hafta önce, hatta bir ay önce fiyatlanma yapılır. X R P nerelerden geldi buraya? otuz otuz iki sentten arkadaşlar nerelere geldi? Şu andaki en dip seviye gördüğümüz şöyle elli sente geldi. Yani X R P iki kat üç kat yapmış ve buradan tabii ki de artık haberi oldu, her şey yapıldı ve buradan bir tepki düşüşü yaşadı. Bu çok normal. Bundan bahsetmiştim zaten. Airdrop tarafında da hani burada ne yaptılar? Şuradan düşürdüler. Arkasından şuraya kadar da geldi. Ne yaptılar arkadaşlar? Burada birilerini patlattılar. Bakın. Bakın bakın buradan böyle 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 tekrardan yoluna devam edecek gibi gözüküyor. O yüzden hani şu kırmızı renci aşmadığından dolayı yani sıfır kırk dokuz tarafı benim için açıkçası hani dağılma noktasıydı. Çünkü sıfır kırk dokuzu da aşarsa şuradan aşağıya doğru giden bir trend vardı. sıfır kırk ikiye kadar ulaşması mümkündü arkadaşlar. Ama bunu yapmadı. Tepki alışı geldi ve şu anda şu anda benim baktığım fiyat anlık olarak sıfır elli üç yirmi yedi civarında. Buradan benim tahminimce gene gün içerisinde şuradaki yeşil renk Belirlediğim şöyle bir yeşil range var. elli dördün üzerine atarsa diğer altcoin'lerle beraber şöyle şöyle yapıp devam edecektir ve benim için direnç tepe noktası, kısa vadeden bahsediyorum bu arada. Ripple çünkü çok sevdiğim bir e, proje değil ama para kazandıran her şeye ben yatırım yaparım. Özellikle kripto marketlerde. Benim için direnç noktası şöyle arkadaşlar, e, şöyle belirleyelim. E, elli dokuz altmış arası, sıfır elli dokuz sıfır altmış arasına geldiği zaman ben burada ufak bir satım yaparım. Yarısını hatta satarım arkadaşlar. Zaten airdrop'tan da yararlandık. E, Spark token'lar dağıtılacağı zaman da cüzdanlara gelecek. E, Ripple tarafında da söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Umarım siz de kazanmışsınızdır. Ve arkadaşlar şimdi Bitcoin dominansına bakalım. Bitcoin, Bitcoin dominans grafiğini de açayım. Ona da bir göz atalım. Bakalım neler olmuş. Ve dominans grafiğimiz şu anda görüldüğü gibi arkadaşlar altmış üç doksan beşteyiz. Şu an dominans grafiğinde herhangi bir bizim için bir alarm, bir sıkıntı e, pozisyonu gözükmüyor. Gayet her şey yolunda. E, Bitcoin'in biraz daha tepki yapmasını bekliyorum. Yani demin bahsettiğim, belirlediğim seviyelere doğru çıkışının e, teyit etmesi gerekiyor. Tabii bunu, bunu yaparken altcoin'lerde biraz bir, e, bir satış yiyebilir. Yani şöyle benim tahminimce bir tekrardan şu test ettiği yere, şöyle test ettiği yere şöyle şöyle bir çıkış bekliyorum. Yani gene altmış dört yirmiye kadar ulaşır. Ondan sonra hızlı bir şekilde hızlı bir şekilde ya sideways yapar ya da böyle aşağı doğru düşer. Tekrar altmış iki altmış üç seviyelerine tekrar gerileyecektir. E, hatta altmış bir buçuğu masada olduğunu tahmin ediyorum arkadaşlar. Özellikle Bitcoin'deki hareket bittiği zaman şöyle Bitcoin grafiğini de tekrar açayım. Bitcoin'deki hareket bittiği zaman arkadaşlar, yani şu range'in üzerine kendini atarsa, demin bahsettiğimiz şu yeşil range'in yani on sekiz beş yüz on sekiz altı yüzün üzerine atarsa, şu bölümde konsolide oluyorsak zaten altcoin'ler için ufaktan ufaktan start başlamış olacak. Her şey yolunda gözüküyor şimdilik arkadaşlar. O yüzden panik yapmaya gerek olmadığını dün de söyledim. Bugün de bunun kanıtı ortaya çıktı arkadaşlar. Çok güzel bir tablo var şu an önümüzde ve yıl sonu olması ve pandemi yardımının yapılması ve bundan dolayı karşılıksız bir sürü para dağıtılması ve bu da arzı sınırlı ürünlerde, altın, değerli metaller ve özellikle kripto paralarda çok fazla değerlenme anlamına geliyor olabilir. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bunları siz kendiniz değerlendirebilirsiniz. Kendi araştırmanızı yapabilirsiniz. Ve şu an benim gör-, görüşüm şu: her şey şu an için yolunda gözüküyor. Herhangi bir büyük aksilik olmaz ise arkadaşlar. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız likelamayı, kanala abone değilseniz abone olmayı, özellikle kanalın büyümesi için lütfen abone olup likelayın arkadaşlar. Altta da dediğim gibi Twitter adresimi paylaşıyorum. Gün içinde video çekemediğimde ani haberlerde, ani gelişmelerde Twitter üzerinden paylaşımlar yapıyorum dostlar. Şimdilik hoşça kalın. Bol kazançlar arkadaşlar. Bay bay. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.